Oh, gözü olanın gözü çıksın inşallah. İnşallah. Hah. Bakayım bakayım ne olmuş? Olmuş mu?
Aslan neredesin? Telefonlarıma neden dönmüyorsun?
Bak bak çok göz var değil mi?
Mahfuz'la da haber yolladım ama dönmedin. Bir sorun mu var?
Gözden nazar değecek yer kalmamış yani o derece. Ha, kadın bir şeyler söylesene, ne olmuş? Çıkacak mı o gözler, patlayacak mı?
Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Hii, o derece diyorsun değil mi? He, ben biliyordum zaten. Bu kızın uğursuzluğunun hep nazar yüzünden olduğunu biliyordum.
Öyle değil.
Ya nasıl?
Kurşun olduğu gibi duruyor.
Ne?
Kızın üzerinde ne bir göz, ne bir nazar.
<laughs> Yok artık. Daha neler? Senin kurşunun bozuktur. Git bir daha dök. Haydi taze kurşundan dök. Haydi.
Ee, oldu o zaman bize müsaade.
Şşş, dur bakalım. Biz size müsaade ettik de ne oldu? Sen sakın kaçmayasın bir yere. Sana da kurşun dökülecek şimdi. Haydi otur çocuğum.
Anneciğim, bak ben bu tarz skolastik yaklaşımlara gerçekten inanmıyorum. O yüzden çok teşekkür ederim size. Buyurun.
Ben anlamam böyle lastik mastik. Otur, sana da kurşun dökülecek. Otur dedim sana. Otur Harun, Harun. Otur oğlum. Heh.
Handan abla, Hanife'den mesaj var.
Ne? Aa. Vay sen şu Hanife'ye bak hele. Neymiş? Artık çalışmayacakmış. Ömrünün bundan sonrasını dinlenerek geçirecekmiş. Hem nankör hem vefasız. İnsan otuz beş sene ekmek yediği kapıyı bir mesajla terk eder mi?
Eşyalarımı da toplarsınız. Millete dağıtırsınız demiş.
Ne diyorsa yapın. Değil mi ki bir mesajla çekti gitti, Şadolları için Hanife artık öldü demektir.
Ama Handan abla.
Haydi. Ver, sıra sana geldi, ver.
Al anneciğim.
Ver ver. Gel oğlum haydi gel.
Şimdi mi?
Şimdi haydi oğlum geç. Haydi. Haydi kurşunun yenisini getirin. Olmadı bizim tabancalardan getirsinler iki tane. Haydi iyi kurşunlar.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.